Herkese tekrar merhabalar. Haylou kulaklığım geldi. Xiaomi'nin bir alt markası ve ekonomik, uygun fiyatlı, yüksek kaliteli kulaklıklar üreten bir firma diyebiliriz kısaca. Haylou'nun birçok modeli var. GT1 almayı düşündüm fakat daha sonra ses kalitesine önem verdiğim için ses kalitesinin bir tık daha iyi olduğu GT1 Plus modelini aldım. GT2 modeli de var fakat GT2 GT1 Plus kadar ses kalitesi olarak iyi değil. HD değilse bile aptX desteğiyle ses kalitemizi bir tık daha yukarı taşıyabileceğine inanıyorum. Umuyorum ki hayal kırıklığı yaşamayız. Müzik severler için iki tane aptX destekli bu modelinde yine kıyaslamasını yaparım ileride. Böylece aslında ses kalitesine daha fazla önem verenler için hangi kulaklık alınmalı bundan bahsedeceğim. Her iki modelinde artıları eksileri var. Tam kablosuz kulaklıkların kaybolma sorunu çok fazla. Birçok kişi bu konuda şikayetçi. Kulaktan zaman zaman düşebiliyor, kırılabiliyor ve kaybolabiliyor. Diğer kulaklıklarda ise birisi düşse bile diğeri kulağınızda, kablo ensenizde olduğu için kaybolma riski neredeyse hiç yok. Eksileriyle birlikte tam kablosuz kulaklıklar çok fazla popüler oldu. Bunları da göze alarak yine oldukça ciddi alıcılara sahip ve birçok kişi de memnun. Yani ben kablolarla uğraşmak istemiyorum diyen kişinin sayısı çok fazla. Bir süre kullandıktan sonra ses kalitesi ne kadar iyi, hangi kulaklıklarla kıyaslayabiliriz? Bir Sennheiser CX300 olabilir mi? Ya da ses kalitesi fiyat performans olarak Xiaomi'nin HD Pro'su kadar iyi mi? Veya bunlara ne kadar yaklaşabilir? Tüm bu sorulara cevap bulmaya çalışacağız. Müzik dinlemeyi sevenleri ne kadar tatmin eder bu tam kablosuz kulaklıklar? Bunlara da değinmeye çalışacağım. Bir sonraki videomuzda oldukça kapsamlı bir ses analizi umuyorum ki yapabiliriz. Şimdilik diğer kulaklıklarımızı bir kenara bırakalım. Xiaomi'nin alt markası Haylou GT1 Plus'ın kutu açılımını hızlıca yapalım. Gördüğünüz gibi jelatin ile birlikte geldi. Qualcomm aptX desteği var. Bir de aptX HD destekli kulaklıklar var. Tabii ki fiyat yükselecektir. Çünkü teknoloji ne kadar yükselirse haliyle fiyat da o kadar yükseliyor. Araştırmalarıma göre GT1'den, GT2'den ve diğer modellerden çok daha iyi ses kalitesine sahip. Fakat fiyatı da şöyle bir 2020 fiyatıyla 120 yerine 150 liralar civarında, 30 lira bir farkı var. Fakat ben müzik dinlemeyi ve kaliteli müzik dinlemeye önem verdiğim için kesinlikle benim için değer.
Kablosuz bağlantı Bluetooth 5. Evet, bu çok önemli. Yani Bluetooth bağlantı kopmaları da neredeyse hiç yaşamayacağız anlamına geliyor bu. Şarj süresi yaklaşık 2 saat. Gerçekten minik bir yapısı var. Çok minik bir yapıda, evet, çakmak cebinize sığabilir. Biraz tombik, bu kadar da olmalı artık diyorum. Ciddi bir boyut farkı var. Yani diğerini çakmak cebinize kesinlikle koyamazsınız. Şarj girişimiz şurada bir LED. Şöyle şarj olduğuna dair bir kırmızı LED'imiz yanıyor. Düştü fakat açılmadı. Küçük bir kaza oldu. Sol ve sağ olduğunu belirtilmiş. Şarj pinleri. Şarj önlemek için. Şarjının dolduğunu şu anda görüyoruz. Kutudan çıkarır çıkarmaz arama moduna geçti. Şu anda Bluetooth aygıta bağlanmak için gördüğünüz gibi hazır. Evet, yukarı kaldırdığımızda ise kulaklık uçlarımız var. Bu çok güzel oldu. Bir de uç geldi. İki tane küçük boy, iki tane büyük boy yedek uçları da geldi. Bu da çok iyi oldu. Ben genellikle küçükleri tercih ediyorum. Küçük bir kulak yapım var. Siz en büyüğünü takabilirsiniz. Ciddi de bir boyut farkı var. Çevirerek dışarıya doğru çekiyoruz. Filtre metal değil yalnız. İşte bu maalesef hiç hoş olmadı. Zaman zaman temizlemek gerekecek ve temizleme yaparken çok çok dikkatli olmamız gerekiyor. Aksi halde bu filtreyi delebiliriz.
Şimdi ise Haylou GT1 Plus ile telefonumuza bağlanmayı deneyelim. Daha önce eşleştirmedim. Yani hiç bağlantı kurmadım. İlk defa bağlantı kuruyorum. Bakalım herhangi bir sorunla karşılaşacak mıyız? Bluetooth'u açtım. Şuradan cihazları görelim. Sağ kulaklığımı çıkarttım. Hemen buldu. Bakın birkaç saniye içinde buldu. Haylou GT1 Plus şurada çıktı zaten. Hemen seçim yapalım. Eşleştiriliyor. Evet, burada bir izin istendi. Kutucuğu işaretleyip eşleştire basıyoruz. Hepsi bu kadar. Yani inanılmaz hızlı, çok da kolay oldu. Daha önce kullandığım birçok Bluetooth kulaklık oldu. Yani bu kadar hızlısını da hiç görmedim aslında. aptX desteğinin olduğunu görüyoruz. Bu destek telefonumda da var. Standart ses kalitesinin bir tık üzerinde aptX bağlantısını kurmuş olduk Bluetooth üzerinde. Ses şu anda kulaklığımızda. Peki sol kulaklığı çıkarttım. Şu anda ikinci kulaklık için ayrı bir bağlantı isteği geldi. Buradan eşleştir diyorum ve ayrı ayrı eşleştirmiş olduk böylece. İki kez tıkladığımda bir sonraki parçaya geçiyor. Evet, gördüğünüz gibi dokunmatiği de gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Ayrıca bilgisayar bağlantısında herhangi bir sorun yaşamadım. Durdur, başlat veya önceki sonraki parçalara kolaylıkla geçiş yapabildim. Bir sonraki videomuzda ise detaylıca hem diğer kulaklıklarla kıyaslamasını hem de ses analizini birlikte yapalım. Umuyorum ki herkes için iyi bir karar olur ve bu fiyat avantajıyla da bu kulaklığı uzun süre kullanabilelim. Hoşça kalın.